Aa çocuklar, siz ne yapıyorsunuz? Evde scooter sürülür mü?
Evet. Anne bizim canımız scooter sürmek istiyor. Havalar soğuk.
Evet. Canım bilekte sıfır sürmek istiyor.
Bizim de canımız scooter sürmek istiyor.
Ama alt komşular kızar bize. Çok gürültü gider aşağıya.
Bize ne biz süreceğiz.
Biz süreceğiz.
Aa.
Yani biz de bağlamaz.
Evin içinde scooter sürüyorlar. Ayşegül, sen evin içinde bisiklet mi sürüyorsun? Şimdi onu bir yerlere çarpacaksınız, mobilyalar çizilecek, kırılacak.
Yapayım anne, çok eğlenceli. Anne, anne hızlı mı gidiyor?
Eğlenceli. Çok eğlenceli anne. Ben
Aa. Mehmet Yaşar evin her yerinde scooter sürüyor.
Yok.
dur. Anne bunu durdurabiliyoruz. Buraya basıyorsun durduruyor.
Aa.
Bak.
Sen ne yapıyorsun Mehmet Yaşar?
Ayşe ya. Aa!
Ayşegül'ün ayağını kapıya değdirecektin. Ayşegül korktu.
Gidilmiyor.
Gidebilirsin, hadi gel. Aa.
Ay!
Aa. Bu ne biçim oyun oynuyorsunuz? Madem herkes scooter sürüyor, bırakın Ayşegül de motor sürsün. Herkes kendi kendine sürsün bari. Ama 5 dakika sürüyoruz, sonra kaldırıyoruz. Yoksa aşağıdaki komşular bize kızar.
Tamam anne.
Tamam. Tamam. Bakın buradan geliyorum. Sonra da durduruyorum. Ay.
Aa, arkada freni de varmış.
Benimkinin arkasında
Çarpmıştık.
motorun benimkinin arkasında şey var. Benimkinin arkasında sepet var.
Sepet.
Ayşegül'ün de motorunun arkasında sepet varmış.
Anne ben yarın bebeğimi buraya koyacağım. Tamam mı? Ah, gidemiyorum.
Aşağıda o senin şeyine bas. Vallahi.
Kapılara değiyorsun oğlum. Şimdi kapıya zarar vereceksin. Aa, bari bir odada sür. Evin her yerinde scooter mu sürülür? Bir de gülüyor. Benimle dalga mı geçiyorsun oğlum sen?
Anne beni de çekebilir misin? Anne beni de çekebilir misin?
Anne benim ya. Anne benim gitmiyor.
Aa.
Anne benim biliyorsun.
Olaya bas. Olaya bas.
Geri.
Emine arkadaşlar evin içinde scooter sürüyor.
Oh.
Scooter'ın arkada freni var.
Oh.
Hızlandığı zaman frene basıp durduruyor.
Onu da ona koy. Oh, şimdi ona bastı. Sıkı.
Mehmet Yaşar da Ayşegül'e bisiklet nasıl sürülür eğitimi veriyor.
Böyle.
Ayşegül pedallarına bas. Pedallarına bas.
Hayır.
Evet, pedallarını çevir şimdi.
Çok.
Üstüme geliyorsun. Şimdi ayağıma ezeceksin Emine.
Anne, sürünmüyor.
Ben bu skuturu saklamıştım. Siz bunu nereden buldunuz?
Sen sıkı rüyası görüyorsun.
<laughs> Ben scooter rüyası mı görüyorum? Şu anda yaşadığım şey rüya mı?
Hayır değil anne, biz yeni biliyoruz, gördük.
Ne zaman gördünüz?
Sen hani biz geçen çıkarmıştık ya, sen o zaman elimizden alıp saklamıştın, gördük.
Aa, siz beni saklarken takip mi ettiniz?
<laughs> Evet.
Normalde scooter dışarıda sürülür, parkta sürülür. Evde sürülmez.
Bilirsin mi? O zaman da sen parka götür. Dışarı çıkar.
Ama park şu anda dışarıda yağmur yağıyor. Şu anda parka falan gidemeyiz.
Anne, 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 bu evde sürünür, bu evde mi sürünür?
O da evde sürülmez, o da dışarıda sürülür.
Yağmur yağmadı, yağmur yağmadığında bizi parka götür.
Balkonda sürülebilir.
Anne beni de çekebilir misin?
Tamam.
Arkadaşlar bakın böyle sürüyorsunuz.
Anne çok güzel mi gidiyorum? Anne beni de çeker misin? Anneciğim.
Aa. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben skuturu saklamıştım. Emine, Mehmet Yaşar skuturun yerini bulup çıkarmışlar. Ayşegül'e de motoru çıkarmışlar. Evin içinde skutur, motor sürüyorlar. Şimdi aşağıdaki komşularımız bizi polislere şikayet ederse ne olur? Polisler gelir, gürültü yapıyorsunuz diye bize ceza yazar.
Anne çok güzel mi gidiyorum? Aa,
Evet, çok güzel gidiyorsun.
buram ağrıdı. Ben biraz arkaya gitsem anne.
O zaman nasıl?
Biraz arkaya git. Tam koltuğunda otur bari. Emine bütün odada tur yapıyor. Sanki sokakta scooter sürüyor gibi. Evin her yerinde scooter sürüyorlar. Evin her yerinde motor sürüyorlar arkadaşlar.
Anne İstediğim motor. Anne iyi ki bu motoru benim için almışsınız.
Güle güle kullanın.
Kıracaksın.
Kıracaksın.
Ben ona binerim.
Hayır, onun sepeti kırılır. Bak sen her zaman oyun bozanlık yapıyorsun. Git kendi skuterunla oyna bari.
O benim skuterıma binmek istiyor.
O zaman değiştirin skuterlarınızı bir.
Bunun freni yok ama yine de olsun.
Emine Mehmet Yaşar'ın skuterını aldı. Mehmet Yaşar Emine'nin skuterını aldı.
Anne beni
Ayşegül kendi motorunu sürmeye devam ediyor.
sana çevirir misin?
Kendin çevril.
Ama çeviremiyorum.
Mehmet Yaşar onu aynaya vurma. Şimdi aynayı kıracaksın.
Ben skuterımı
Anne çeviremiyorum. Çeviremiyorum.
Ayşegül'ü çevirir misin kızım Emine?
İki
Allah'ım.
Anne, Memoş iki tane skuter alıyor.
Anne bir videoyu kapatırmasam ben gidiyorum tuvalete.
Ben senin için videoyu neden kapatayım?
İşte tuvalet.
Burada mı soyunacaksın? Git lavaboya öyle. Hadi.
Hadi git tuvalete git git.
Tuvalete git gel, biz çekeriz.
Ya.
Almıyorsun anne.
Almıyor skuterını.
Aa, şurada.
Yoksa ben de şaka bir.
Burada bir de arkadaşlar benim skuterumun burasında bir sepet var.
Mehmet Yaşar lavaboya gitti.
Benim bisikletimin arkasında bir pembe bir motor sepet var.
Benim de benimkinde de sepet var, o da küçücük sarı. Hadi ben içeriye gidiyorum.
Belki büyük pembe. Anne beni çeker misin? Anne beni çeker misin? Anne bak bir de arkaya gidiyor benim biletim. Anne bay bay.
Bay bay kızım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bak. No.
Görüşürüz.
Bak. Katmayı.